Hepinize hayırsız bir günden daha selamlar dostlar, nasılsınız, iyi misiniz? E başlıktan da gördüğünüz üzere konu zaten basit, anlaması pek zor değil ama gerçekten ilginç durumlarımız var. Biliyorsunuz ki sosyal medyada içerik üreticisi olmak aslında göründüğünden daha fazla zor. E bunun başlıca sebeplerinden biri de gördüğünüz gibi davalar. Genel olarak da insanlar bunları yediği zaman ne olur ya da nasıl yedi, bu durumlarda ne yapılmalı falan çok fazla bilgi sahibi değil. Bundan dolayı da çok fazla sıkıntı yaşıyorlar. Eğer konuyu merak ettiyseniz sıkıntı yok. Çayınızı demleyin, mısırınızı patlatın, arkanıza yaslanın ve gelin beni videonun sonuna kadar izleyin. Şimdi ilk dava olayımız Meh ile başlıyor. Eğer kendisini bilmiyorsanız YouTube'da araştırma üzerine bir kanalı var. Onu buldum, şunu buldum, zaten bir benimkini bulmamış. Bunun videolarını falan çekiyor işte. Şimdi baktığınız zaman bu adam neyden davaymış olabilir değil mi? Birine mi sövdü, kara para mı akladı, ne yaptı yani? Aslında hiçbir şey. <laughs> Eleman sadece videosunda herkes açık kaynaklar üzerinden birisini buldu diye dava yiyor. Gerçekten şaka gibi. Olay da tamamen şu. Küfürbaz Haydo ile alakalı bir tane video hazırlıyor. Bu videonun da temel maksadı adamı bulmak değil, sadece ne olduğunu anlatmak ya da şu anda ne yaptığını anlatmak. Çünkü internette küfürbaz Haydo kim yazınca bile bu adamın aslını bulabiliyorsunuz. Ama eleman neyden dolayı sinirlendi bilmiyorum. Girip hikaye atmış, dava edeceğim şöyle diyeceğim <laughs> diyerek bir haftada müddet süre vermiş. Vallahi reis Polat Alemdar gibi racanı koymuş, sana müddet falan diye de çakmış. Neymiş bu eleman dublajı bırakmış, ondan dolayı hatırlanmak istemiyormuş tarzında birkaç tane açıklaması vesaire var. Kardeşim iyi güzel hoş da sen gizli biri değilsin ki. Burada işte mehe üzüldüm yani. Adam zaten ayda bir video atıyor, onunla da davayla karşılaşmış. Bak şimdi anlamaya çalışıyorum. Empati yapıyorum diyorum, hani benim başıma gelse falan ne yapardım, ne ederdim? Abi videoda adamı bir tek yalamadığı kalmış çocuğun. Yani neye sinirlenmiş <laughs> olabilirsin? Evet tamam sinirlen eyvallah. Ama bir insanın ekmek teknesiyle oynamak bu kadar kolay olmamalı. Bu devirde YouTuber olmak gerçekten kolay bir iş değil. Hani hususuna baktığınız zaman dostlarım sadece işte bilgisayar başına otur, edit yap, video yap, hop gelsin paralar. Eğer bir gün gerçekten bu sektörle uğraşırsanız işin göründüğünden daha fazla zor olduğunu anlayabilirsiniz. Davalar, telifler, kurgular gerçekten YouTube bir insanı kolaylıkla kaldırabileceği bir durum değil kısacası. Burada da gördüğünüz gibi tek suçu <laughs> saz çalmak olan Meh'i bu durumda görüyoruz ve gerçekten üzücü. Sıradaki olayımız yani gerçekten nasıl olduğunu bile anlayamadığım Emirhan Kurioğlu var. Yani <laughs> dayıcım bu adamın davayla işi ne alaka ya? Adam normalde granny videoları çeken, mobil oyunlarla takılan bir eleman. Ama gidip Aras Karafil'den dava yiyecekmiş. Evet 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 yanlış duymadınız, bizim Aras Karafil. Sebebi de şuymuş. Emirhan bir video için Aras'a mesaj atmış. Atarken de Aras'ın troll kişiliğine güvenerek haydi kardeşim bizden izinsiz top mu sektiriyorsun geleyim mi evine tarzında bir şaka yapmış. Ve evet şaka yaptığına pişman olmuş. Ünlü troll videocumuz Aras abimiz de hemen çocuğa engeli çakıp avukatlarına vermiş. Yani on sekizinde olan bir çocuktan korktum mu diyeceğim de yani on sekiz lan on sekiz, sen otuz beş yaşındasın. Tüm bunlardan sonra Emirhan da gidip yan hesabına açıklama falan yapmış ama bakalım nafile mi olacak. Şimdi bu durum gerçekten biraz fazla trajikomik. Bak düşündüğün zaman belki gerçekten de yanlış geliyor ama karşısındaki insan toplumun içine durduk yere bağıran, insanları trolleyen, bunlarla eğlenen, Kahkaha atan, hatta bazen de trolü abartan bir insan. Yani ben insanları güldürüyorum, eğleniyorum diye takılıp da gidip on sekizinde olan bir çocuğun karşısında saygı duruşuna kadar geçmek gerçekten takdire şayan Aras abim. Şimdi de sen mi trollendin <laughs> yoksa? Bak bu kasıntı tipleri gerçekten anlamıyorum. Şöyle birazcık arkana yaslan, çayını demle, kahveni yudumla. Git adama yaz kardeşim, senin amacın ne hayırdır diye. Yani git en azından yaz. Yani sanki sosyal medyada ilk defa böyle bir şeyle karşılaştın. Hayır bak hepsini geçeceğim. Bunu yazan da YouTuber yani neden böyle bir şey yapsın <laughs> güzel kardeşim. Tüm bunlardan sonra bir de Beyaz'ın dava olayı varmış. Geçenlerde bir yayın yaptı, açıklama yaptı ama gerçekten olay fazla komik ve birazcık da yorum yapılması lazım. Şu Poyraz ve Yağız denilen çocukları biliyorsunuz. Hani bir ara asla gündemden düşmüyordu. Yine iyi ilerledim değil mi? Tarzını takılıyorlardı işte. Beyaz da bunlara karşı bir video yaparaktan çocuklarla video çekilmesinin doğru olmadığını vesaire anlatmış. Ve tahmin edin ardından ne oluyor? Bum! Yeni dava. E hayırlı olsun madem. Elemanların açıklamaları cidden beni fena kopardı. Açıklama yapmanız lazımdı. Bizim üzerimizden prim yapıp halkı bilgilendirmeniz yanlış. Oğlum halkı bilgilendirmek ne demek? Bu adam siyasetçi mi, mitinge mi çıkıyor? Halkı bilgilendirmekten kastın ne? Yani şimdi özümüze baktığımız zaman hepimiz boklu YouTuber'larız. Öyle hayal ettiğiniz gibi halkı yanlış bilgilendirmek tarzında bir şey zaten istesek dahi olamaz. Bir de adama cidden kırıcı laflar etmişler. Burada onları da hiç yakıştırmadım. Ya anlamadığım şeylerden biri de Poyraz ve Yağız üzerinden para kazanıyorsunuz deyip adama sallamışsınız. Eyvallah. Ama çocukların Instagram hesaplarına gidip reklam ve sponsor alan Beyaz değil yani. Sizsiniz. Arkadaş bir gün de şöyle içerik yapan insanlar bir kere mantıklı konuşsun. Yani kimse eleştirilemez bir konuma değil. Ben de eleştirebilirim. Ben de hata yapabilirim ve bunlar mantıklı olduğu sürece sorun yok. Misal bu zamanda ben de bu elemanlar hakkında video yapmıştım, açık açık belirtmiştim orada. Garip olan da yani bana yazmamışlar, <laughs> umarım da yazmazlar. Yanı sıra Beyaz'ın da bu video attığı dönem izlemiştim. Gerçekten kırıcı bir laf kullanmamış. Olan şeyleri söylemiş. E bu durumdan kalkıp da bu adama bu tarz ithamlarla yaklaşıp storyler atmak gerçekten çok ergence. Günün sonuna baktığımızda bu dava olayları gerçekten çok fazla basitleşmeye başladı dostlarım. Bu yargıda olan bir bozukluk mudur yoksa kadrolarda olan bir bozukluk mudur bilmiyorum ama gerçekten artık birini davalamak çok kolay. Hmm, kardeşim sen benim yani hakkımda sevmediğim bir şey söyledin. Benimle aynı fikirde değilsin. Yani ama haklı mısın? E, o zaman buyur davan. Yani bu sefer de ister istemez insanlar sosyal medyada içerik üretirken, hatta sosyal medyayı geç lan, günlük hayatta fikir belirtirken oturup defalarca kez düşünmek zorunda kalıyor. E hani benim ifade özgürlüğüm? E hani benim hür iradem? Başkalarına göre şekil alarak hayatımızı devam mı ettireceğiz oğlum? Biz Ben ten'deki saat miyiz koyayım? Hayır yani cidden bu davaların kazanılması çok kolay da olsa insanların zoruna gidiyor. Düşünsene hiçbir şekilde yanlış bir hareket yapmıyorsun, yanlış bir şey söylemiyorsun, birini kırmıyorsun ama sabah uyandığında hop devligat kağıdı. <laughs> Bakalım bu da tam olarak benim ne zaman başıma gelecek. Artık Efe Aydal gibi bir mahkeme kağıdı açılışı yaparız. İşin şakası bir yana bu durumlarda sevdiğiniz içerik üreticilerin yanında olun. Çünkü onlara en iyi desteği verebilecek insanlar yine sizsiniz. E bugünlük benden bu kadar. Beni videonun sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Aşağıda Discord sunucum, Instagram hesabım ve diğerleri var. Onlara göz atmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın ve görüşürüz efendim.